Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için e, bu güzel örgü modelini hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle e, yakından da göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Şimdi modelimize geçelim. Evet, ilk olarak burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şimdi e, ilk olarak e, düz örüyorum. Bir iki sıra haroşa yapıyorum modelin altına. Lastik koymuyorum, haroşa yapıyorum. Tabii siz isterseniz bu modele lastik de çok yakışır. Yapabilirsiniz. Evet, bir sıra düz örüyorum. İlmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp yine düz örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi birkaç sıra haroşa yapıp modeli kuralım. Evet, böyle iki diş haroşa ördüm. Ee, şimdi burası modelin ön yüzü arkadaşlar. Şimdi ben arka yüzü çevirip arka yüzde bir sıra ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bir sıra ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Ön yüzde de yine düz örüyorum. Bu şekilde e, arka yüzde ters, ön yüzde düz olmak üzere e, dört sıra örüyorum.
Evet, iki sıra örmüş oldum. Yine bir sıra ters. Evet, düz yüzden modeli kuruyorum. Burada başlangıç olduğu için arkadaşlar beş sıra örmüş oldum. Evet, şimdi modeli kuralım. Ee, krem ipimi getiriyorum ve baştaki ilmeğimi de ilk önce bir ipimi sabitleyip baştaki ilmeğimi de kremle örüyorum. dört ilmek krem ipimle ördüm. Evet, sıradaki ilmeği örmüyorum. Şişimden çıkarıp söküyorum. bir, iki, üç. üç sıra söktüm. Daha sonra şişimi ilmeğe takıyorum ve iplerin altından gelerek ilmeğimi örüyorum. Yine üç ilmek düz örüyorum. Başlangıç olduğu için başta dört tane ördük arkadaşlar, kenar ilmeğimle birlikte. Sıradaki ilmeği yine söküyorum. Şişimden çıkardım ve üç sıra söktüm. Daha sonra ilmeğime şişimi takıp iplerin altından gelerek ilmeğimi ördüm. Yine üç ilmek düz. Sıradaki ilmeğimi şişimden çıkardım. üç sıra söktüm. İlmeğime şişimi takıyorum ve iplerin altından gelerek örüyorum. Kalan dört ilmeğimi de başta olduğu gibi düz olarak örüyorum. Dediğim gibi sadece başta ve sonda e, ilmek sayımız dört, aralarda hep üç örüyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Sadece ters ve düz örüyoruz. dört sıra ördükten sonra da bu ilmek sökme işlemini yapıyoruz. Bu kadar. Evet, şimdi tabi biraz karışık gelebilir. Model ilerledikçe daha iyi anlaşılacaktır. Evet, modelin arka yüzündeyim ve ters örüyorum. İpleri de ben böyle hani devam etmediğim için bağlamadım arkadaşlar. Siz tabi bağlayarak daha sağlam bir şekilde yaparsınız. Şimdi yine düz yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp sıradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Yine arka yüzde iki sıra ters, ön yüzde iki sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Toplamda dört sıra örmüş oluyoruz. Ters de ters, düz de düz olarak dört sıra ördükten sonra yine modeli kuruyoruz. Evet. Şimdi yeşil ipimi getiriyorum. Gördüğünüz gibi üç sıra düz oldu. Evet, baştan iki ilmek düz ördüm. Şimdi modeli kaydırıyorum arkadaşlar. Burada yine sıradaki ilmeğimi, üçüncü ilmeği yeşili ördüğümüzde altta dört ilmek örmüştük. Şimdi ikinci modeli kurarken iki tane örüyoruz. Modeli kaydırıyoruz. Üçüncü ilmeği söküp örüyorum. Aynı şekilde yine bir, iki, üç. üç ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeği bir, iki, üç şişimden çıkararak üç sıra söktüm. Daha sonra ilmeğe batarak düz olarak ördüm. Yine üç düz örüyorum.
Sıradaki ilmeği şişimden çıkararak üç sıra söküyorum. Daha sonra söktüğüm ilmeğe şişimi takıyorum. İplerin altından gelerek düz örüyorum. Yine üç ilmek düz örüyorum. Düz yüzde hep düz örüyoruz arkadaşlar. Arka yüzde de hep ters örüyoruz. Zaten modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Yine aynı şekilde söküp ilmeğime şişimi taktım ve yine e, sonda da iki ilmeğim kaldı. İkisini de düz olarak ördüm. Evet, böylelikle ikinci modeli kurmuş olduk arkadaşlar. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Yine dört sıra örüp tekrar üçüncü modeli kuruyoruz. Düzde düz, arka yüzde ters olarak dört sıra örüyoruz. Sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Tabi burada kestim arkadaşlar, video uzamasın diye. Evet, şimdi arka yüzdeyim ve yine ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine krem ipimi aldım. Modeli üçüncü kez gösteriyorum. Yine modelde kaydırma yapıyoruz. Bakın üç, üç ilmek ördüm. dört tane başta dört ilmek örüyorum.
Beşinci ilmeği söküyorum. Beşinci ilmeği şişimden çıkardım. bir, iki, üç sıra söktüm. Daha sonra ilmeğime şişimi takıp ördüm. Yine arada üç ilmek örüyoruz. üç düz ördüm. Dördüncü ilmeği şişimden çıkarıp üç sıra söktüm. Daha sonra ilmeğime şişime ilmeğimi şişime takıp pardon düz olarak ördüm. Yine dördüncü ilmeği üç sıra söktüm. İlmeğime şişimi takıp iplerin altından gelerek düz ördüm. Evet, modeli üçüncü kez e, göstermiş oldum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Yine büyük parçayı aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok da kolay bir model. Bu modelden yine hırkalar, kazaklar, süveterler yapabilirsiniz. Atkılar, bereler yapabilirsiniz. Tercih sizin. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.